Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Üniversite eğitiminden sonra kendi alanı ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek ve kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkent'te Kariyer programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan Teknoloji ve Bilgi Yönetimi Anabilim Dalı ve Sosyoloji Anabilim Dalı'yla yine Başkent Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Biyoteknoloji Anabilim Dalı hakkında bilgiler alacağız. Yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorulara cevaplar bulacağız. Başkent Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Biyoteknoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Emir Baki Denkbaş hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Başkent Üniversitesi Sosyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Tülay Oğuzman hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ve Başkent Üniversitesi Teknoloji ve Bilgi Yönetimi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Okan Yeloğlu hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz, bizlere zaman ayırdınız. Adaylar için aslında çok değerli bilgiler alacağız. Üç farklı anabilim dalını tanıyacağız. Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde Biyoteknoloji Anabilim Dalı'nı Emir Hocam sizden dinleyeceğiz. E, tezli yüksek lisans programınız var hocam. Bu anabilim dalı altında hemen bilgiler alalım sizden.
Evet, evet. Ee, aslında biyoteknolojinin tanımı itibariyle başlamakta fayda görüyorum. Ee, biyoteknoloji çok disiplinli bir alan bildiğiniz üzere. Özellikle yaşam bilimlerini bünyesinde bulunduran ve biyolojik bilimlerdeki altyapıyı kullanarak e, yeni ürün ve sistem tasarımlarının gerçekleştirildiği bir çalışma alanı, bir e, bilim alanı. Üniversitemizde e, yüksek lisans düzeyinde, tezli yüksek lisans programı olarak sizlerin de belirttiğiniz şekilde bir programı yaklaşık beş yıldır e, faaliyetlerini sürdürüyoruz.
Evet hocam.
E, çok disiplinli olmasının getirdiği bir takım avantajlar var. E, lisans eğitimini özellikle yaşam bilimleri ve çevresinde tamamlamış olan arkadaşlarımızın hepsine e, davetimiz var.
Ne gibi hocam?
E, işte biyoloji, biyokimya, e, tıp ve sağlık bilimleri, eczacılık bilimlerinden, e, hayvan bilimlerinden, veterinerlik veya ziraat fakültelerinden, gıda mühendisliklerinden gibi pek çok alanda e, öğrencimizi kabul edebiliyoruz yüksek lisans için.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha konuyu açmak gerekirse biyoteknoloji renkli bir alan.
Nedir hocam?
Evet, onu <laughs> söyleyeceğim.
Biraz o evet o alanı da biraz bize tanıtır mısınız?
Biyoteknoloji az önce belirttiğim gibi kitapsı bilgiyle biyolojik bilimlerdeki altyapıyı, bilgi ve birikimi kullanarak temel bilimlerdeki e, mühendislik bilimleriyle birlikte bunları e, ürün ve sistem geliştirmek üzere e, yoğunlaşılan bir e, bilim dalı ve çalışma alanı. Aslında e, renkli kimliği e, literatürde de alt alanları renklendirilerek e, ilerlenilen çok enteresan bir bilim dalı. Ee, örneğin kırmızı renkle sağlık biyoteknolojisini, beyaz renkle endüstriyel biyoteknolojiyi, yeşille e, tamamıyla e, green biyoteknoloji ya da agrobiyotek dediğimiz e, tarımsal biyoteknolojiyi ki gıda biyoteknolojisi de bunun içerisinde.
Hı hı.
E, bir de mavi renkle ifade ettiğimiz marin biyoteknoloji olarak deniz bilimleri ya da su bilimleri biyoteknolojisi şeklinde dört ana alan var biyoteknoloji içerisinde. E, bu zenginlikle tabii üniversitemizde de yüksek lisans düzeyinde konunun uzmanları olan gerçekten gerek ülkemizde gerekse uluslararası platformlarda e, kendini e, hissettirmiş olan çok değerli bilim insanlarımız var eğitim öğretim kadrosunda. E, onların üzerinde yoğunlaştığı bir takım e, ulusal ve uluslararası projeler var. E, bunlar tabii yüksek lisans düzeyinde eğitim verilen bir birimde en çok aranan konular. Bunun yanında üniversitemizin yine çok büyük bir zenginliği biyoteknoloji alanı üzerinde kurulmuş bir teknoloji geliştirme merkezi var. Ee, kısaca Biyotek A Ş şeklinde e, konumlandırdığımız e, Biyoteknolojik Bilimler e, Teknoloji Araştırma ve Geliştirme Merkezi e, faaliyet göstermekte. Bu konuyla ilgili bir takım startup şirketleri burada konuşlandırılmakta. Ortak alanlarda araştırma yapmak üzere zengin bir altyapı sağlanmış durumda. Dolayısıyla programımızda eğitim gören arkadaşlarımız, yüksek lisans eğitim alan arkadaşlarımız burada tez çalışmalarıyla ilgili, tez sonrası veya tez süresince yapacakları e, bilimsel veya endüstriyel projelerde kendilerine altyapı bulmakta. Bu da bizim büyük bir zenginliğimiz olarak karşımıza çıkmakta.
Hocam artık lisans mezunu olmak tabii ki önemli ama bir fark yaratmıyor.
Tabii ki. Mutlaka.
Yüksek lisans doktora gibi programların burada çok büyük avantajı var, öyle değil mi?
Elbette ki burada öğrencilerimizin belli alanın üst alanı şeklinde ihtisaslaşması, uzmanlaşması söz konusu. Zaten programımızda halihazırda devam etmekte olan öğrencilerimizin büyük bir kısmı alanda çalışan, örneğin moleküler biyoloji, genetik e, uygulamalarının endüstriyel alanında kurum kuruluşlarda çalışan, e, yine üniversitemizin güzelliği eğitimin biliyorsunuz teorik kısmı e, mesai saatleri dışında olması yine büyük bir avantaj olarak bize yansıyor. Öğrencilerimiz buraya çok büyük bir istek ve gönüllü olarak geliyorlar. Bir kısmı yine akademik platformlarda görev yapmakta, bir kısmı sağlık kuruluşlarında veya gıda sektöründe görev yapmakta.
Onlar çalıştıkları alanlarda bu üst ihtisası, üst uzmanlaşmayı aldıklarında tabii ki ayrıcalıklı oluyorlar sizin de öngördüğünüz şekilde.
Evet, bilgileri almaya devam edeceğiz. Tülay Hocam tekrar hoş geldiniz. Sosyoloji Anabilim Dalı altında tezli, tezsiz yüksek lisans ve doktora programlarını da hocam sizden dinleyelim.
Evet, e, teşekkür ederim. Bizim e, bölümümüz aslında çok eski bir bölüm değil. iki bin on üçte kuruldu. E, fakat e, hızlı bir gelişme göstererek iki bin on altıda e, yüksek lisans tezli tezsiz bunu açtık. E, on dokuz, iki bin on dokuz iki bin yirmide de doktora programımızı açtık. Böylece üç program e, yürütüyoruz. E, programımız e, tezli ve tezsiz yüksek lisansa dört yıllık lisans mezunu herkesi alıyoruz. Burada e, bir e, bilimsel hazırlık sınıfı da yok. E, ama programlarımız öyle e, oluşturuldu ki e, öğrencilerimiz e, kısa bir süre içinde birinci ve ikinci yarı yıllarda e, sosyolojinin bütün temellerini bir lisans mezunu kadar olmasa da e, ana hatlarıyla kavruyorlar ve sonra da iki dönem daha okuyarak tezli ya da tezsiz mezun oluyorlar. E, tezli yüksek lisansta adı üzerinde bir tez yaparak mezun oluyorlar. E, tezsiz yüksek lisansta ise bir dönem projesi yaparak bitiriyorlar. E, doktoraya gelince, doktora da sosyal ve beşeri bilimler e, mezunu olmak, dört yıllık bir e, yüksek öğretim kurumu mezunu olmayı koşul olarak koyduk. E, burada da eğer öğrencimiz mülakat sınavında e, belli bir düzeyin altında görünürse, e, örneğin bu sene psikoloji bölümü mezunu bir adayımız var, aday demeyeyim, e, öğrencimiz var.
Evet hocam.
Biz ona bilimsel hazırlık verdik. Onda da e, yüksek lisanstaki programdan bazı dersleri aldırarak e, yetiştiriyoruz ve seneye inşallah doktora programına o da başlayacak.
Hı hı, hı hı.
E, üç tane daha eski, bir tane de e, yeni olmak üzere dört doktora öğrencimiz var.
Nedir avantajları? Neden e, tezli ya da tezsiz yüksek lisans yapılsın ya da doktora? Tabii doktoranın amacı biraz daha farklı belki.
Evet.
Akademik bir yola baş koymak gerekiyor.
Evet, evet.
Nedir hocam avantajları?
E, tezli yüksek lisans anlaşılacağı üzere daha çok doktoraya yönlendiriyor. Ama tezsiz yüksek lisansı e, kendi kurumunda e, işini yaparken kendisini geliştirmek isteyen e, kişiler de e, seçebiliyor. Çünkü orada ALES şartı da yok.
Evet hocam.
Bir dil bilgisiyle tezsiz yüksek lisansa geçebiliyorlar. Biz şu ana kadar üç tezsiz, on üçte tezli yüksek lisans mezunu verdik.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki dönemlerde de doktoradan da mezun ettiğimiz öğrencilerimiz olacak. Bölümümüz kadro olarak oldukça iyi bir kadroya sahip.
üç profesör, üç doçent, beş yardımcı doçent ve dört asistanımız var. Bununla hem lisansta İngilizce ve Türkçe programları yürütüyoruz.
Hı hı.
Hem de aynı kadroyla hemen hemen master ve doktora programlarımızı da yürütüyoruz. Bu hocalarımızın sayıca çokluğundan daha önemlisi her birinin kendi alanında uzman olmuş olmaları. Örneğin bazı hocalarımız göç, bazıları sağlık, bazıları görsel sosyoloji, bazıları e, toplumsal değişme, dönüşme e, konularında uzmanlar. E, öğrencilerimiz de e, kendilerine uygun olan, kendilerini daha e, çeken alanlara yönelip o hocalarla tez yapabiliyorlar.
Hocam bu önemli de bir konu. Aslında sosyolojide bir uzmanlaşma da sağlanabilir mi yüksek lisans programlarıyla?
Tabii, tabii aslına bakarsanız bizim e, lisans programlarımızda dahi bir uzmanlaşma söz konusudur. E, biz tek tip sosyolog yetiştirmiyoruz, bunu her vesileyle söylüyorum. E, öğrenci eğitime meraklıysa eğitim sosyolojisi alanındaki dersleri alarak, göçe meraklıysa göç, sağlığa meraklıysa sağlık, iletişime meraklıysa daha lisansta böyle bir ayrışmaya e, giden öğrenci doğaldır ki yüksek lisans ve doktora da çok daha bilinçli bir şekilde yolunu çiziyor.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, bilgiler almaya devam edeceğiz. Okan Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan diğer ana bilim dalımız teknoloji ve bilgi yönetimi.
Evet.
E, tezli ve tezsiz yüksek lisans programlarınız var.
Doğru.
Aslında teknolojinin ve bilginin hocam e, böyle iki farklı ayağı şeklinde değil mi bölümde karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ben hemen bilgiler alalım isterim.
Aslında evet, sağ olun. Aslında e, bu yüksek lisans programını kurmamızın hedeflerinden bir tanesi az önce biraz söylediğiniz gibi iki ana e, başlık altında toplamak. Tabii ki az önce hocamızın söylediği gibi multidisipliner alanlar artık e, oldukça önemli olmaya başladı. E, sadece hani işletme, mühendislik olarak algılanmaması lazım. Birçok alandan teknoloji ve bilgi yönetimi bölümünde yüksek lisans e, programında bağlı olan öğrencilerimiz var. Ee, özellikle en çok karıştırılan konulardan bir tanesi e, örneğin işte teknoloji kullanımı mı, teknoloji yönetimi mi konusu bizim için e, gündemde olan e, konuların başında geliyor.
Evet.
Dolayısıyla öğrencilere e, öncelikle tabii ki işletmenin temel konularıyla birlikte teknoloji, teknolojinin yönetimi ve teknoloji yönetim fonksiyonlarını e, aktarmaya çalışıyoruz. Daha sonra Ar Ge yönetimi, inovasyon yönetimi gibi e, artık işletmelerin özellikle Ar-Ge tarafında, inovasyon tarafında, üretim tarafında oldukça yeni olan konuları birlikte tartışmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan da hiç yazılım bilmese bile, hiçbir yazılım bilmese de işin mantığını anlayacak, işin en azından bir firmaya bilgi geldiği zaman ya da bir işletmelere bilgi geldiği zaman bunun ne şekilde yönlendirilecek, nasıl yönetilecek şeklinde karar vermelerini sağlayacak derslerle de bütünleştirmeye çalıştık.
Hı hı hı.
Ee, söylediğiniz gibi hem tezli hem tezsiz yüksek lisans programlarımız var.
Evet hocam. Nedir avantajları?
Şöyle aslında tezsiz yüksek lisansta biraz daha uygulamaya ağırlık veriyor öğrenciler ama tezli olduğu zaman işin biraz hocalarımızın da söylediği gibi akademik alana biraz daha ağırlık veriyoruz. Ama tabii ki burada şöyle bir parantez açmak lazım. Yani tezsiz yüksek lisans, tezli yüksek lisanstan çok da farklılaşan bir yapı değil aslında. Sadece tabii, tabii daha yoğun e, almak e, zorunda, zorunlu derslerin sayısı e, biraz daha farklılık gösteriyor.
Hatta ders programı daha bile yoğun herhalde hocam. Hı hı.
Ama bitirme projeleri de nereden bakarsanız bakın, tabii işin içinde teknoloji olunca, yazılım olunca nereden bakarsanız bir, bir uygulama var ve neredeyse teze kadar da, yani tez gibi önemli bir yapı olarak ortaya çıkıyor.
Tabii. Bir uygulama var değil mi hocam? Evet. Hı hı hı.
E, kayıt koşulları zaten biliyorsunuz enstitümüzün web sayfasında var ama dediğimiz gibi burada önemli olan konu e, altyapı olarak işletme, teknoloji var ama işin mühendislik kısmının önemi de şu, özellikle biliyorsunuz e, şehrin, yani Ankara'nın savunma sanayi konusunda oldukça e, yoğun bir e, kümelenme içerisinde olması tabii ki teknolojinin yönetilmesi açısından da önem kazanıyor.
Hı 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 hı.
Biliyorsunuz birçok savunma sanayinde firmalarda artık teknoloji yönetim departmanları kuruldu.
Ve Ankara'da önemli bir kent bu anlamda.
Ve evet ve dolayısıyla bu teknoloji yönetim departmanlarında teknoloji yöneticilerine de oldukça ihtiyaç oluyor. Bu açığı da kapamaya yönelik bir program tasarladık.
Hocam sektörle de böyle bir araya geldiğiniz ya da derslerde bir araya gelinen zamanlar oluyor mu?
Şimdi hem lisans hem yüksek lisans düzeyinde biliyorsunuz daha önce programlarımızda da e, konuşmuştuk. Bu üniversite sanayi işbirlikleri bizim için çok önemli.
Çok kıymetli.
E, işte projeler kapsamında olsun, dışarıdan uzmanların derse çağrılması olsun veya öğrencilerin e, staja gönderilmesi kapsamında olsun birçok konuda üniversite sanayi işbirliği bizim için önemli.
Evet. Hı hı.
Yüksek lisans programında ise özellikle e, derslerin bazılarında e, hocaları, yani daha doğrusu uzmanları e, çağırıp, derslere çağırıp sektör deneyimlerini özellikle şeylerle, öğrencilerle paylaşmalarını çok istiyoruz. Zaten yüksek lisansının hedeflerinden aşağı yukarı bir, bir, biri de bu oluyor.
Bir de bu herhalde.
Evet.
Hocam anladığım kadarıyla mühendislik okuyup mezun olup gelen de öğrencileriniz var.
Tabii ki, tabii ki. Yani işletme tabii farklı alanlarda, yani e, kesinlikle dar bir alanda değiliz ama tabii ki e, işin biraz teknik kısımlarını e, ele aldığımız için biraz da temel konuda özellikle makale ve vaka çalışmalarını çok ön planda tutuyoruz.
Farklı alanlardan da.
Çünkü E, işin e, teorisini, kuramını anlattığımız zaman bir noktada e, uygulamasını nasıl yapacağız diye sorduğumuzda da sektörel vakalar, e, vaka çalışmaları, örnek olaylar bizim için çok önemli oluyor.
Çok önemli.
Evet.
Ee, ve bilgiler almaya devam edeceğiz. Ee, Emir Hocam, size geri dönmek istiyorum. Biyoteknoloji Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapan pek çok öğrenciniz iş hayatına devam ediyordur diye düşünüyorum. Ee, sektörde zaten devam ediyorlardır ve çalışmaları da tabii ki yüksek lisans çalışmalarını da destekliyordur bu süreç.
Evet, e, elbette ki. Elbette ki. Elbette ki. Ben bu konuda öncelikle eğitim, öğretim kadrosundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi e, biyoteknoloji anabilim dalı sadece yüksek lisans programı olmasının aslında e, sebebi doğal yapısından kaynaklanıyor. Bu multidisipliner yapı, çok disiplinli yapı lisans eğitiminin e, kaldıramayacağı kadar geniş bir yelpazede. Dolayısıyla e, az önceki konuşmamızda da e, ifade etmeye çalıştığım gibi e, yüksek lisans eğitim programına davet ettiğimiz öğrenciler çok farklı disiplinlerden gelebiliyorlar. E, Bunun karşılığında üniversitemizin özellikle belli başlı e, programları ön plana çıkıyor. İşte bizim biyomedikal mühendisliği bunlardan bir tanesi. E, Moleküler biyoloji ve genetik bölümü, lisans programı bunlardan bir tanesi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bunun dışında tarım ve hayvancılık konusunda araştırmalar yapan e, enstitü temelli bir takım birimler bir diğeri.
Evet hocam.
E, tıp ve sağlık bilimlerindeki e, gerek eczacılık, gerek tıp fakülteleri, diş hekimliği fakültesi, bütün bunların hepsi sağlık biyoteknolojisi alanında e, çok önemsenen, önemsememiz gereken lisans programları ve bunlardaki e, kendini ispatlamış bilim insanlarının varlığı, eğitim kadrosunun, eğitim öğretim kadrosunun varlığı bizi hem çok mutlu ediyor hem de çok rahatlatıyor ve bu programın aslında biraz da cazibesini arttırıyor. Sözünü ettiğiniz mesleki deneyim ya da çalışma konusunda az önce konuşmamda ifade ettiğim gibi bazı öğrencilerimiz zaten alanda çalışarak geliyorlar. Bu onlara almış oldukları yüksek lisans eğitimiyle kendi işlerinde bir takım avantajlar, artılar sağlıyor. Bunun dışında hani lisans eğitimini saydığımız bu bilim dallarında alıp da yüksek lisans eğitiminde uzmanlaşan, örneğin sağlık biyoteknolojisinde, örneğin gıda biyoteknolojisinde bu alanlarda bir uzmanlık kazanan arkadaşlarımız iş bulma konusunda büyük rahatlığa kavuşuyorlar.
Evet.
Bir de sözünü ettiğimiz başlıklara dikkat ederseniz bunlar artık yüzyılımızın konusu olmuş durumda ve işte sürekli e, Sayın Hocam'ın e, sosyal boyutunu çok iyi e, bildiğine e, ve deneyim sahibine, sahibi olduğuna inandığım e, kıtlık konusu toplumsal açıdan çok ciddi kapıda gözüküyor.
Konuları değil mi hocam? Evet.
E, o nedenle e, bünyemizde yer alan değerli hocalarımızın ulusal uluslararası projeleriyle e, biz bu konuda gerçekten çok davetkarız. E, değerli arkadaşlarımızı burada yüksek lisans eğitim programına bekliyoruz.
E, çünkü gıda biyoteknolojisi alanında örneğin tamamıyla ileriye dönük yenilikçi teknolojiler e, üzerine yoğunlaşılmış vaziyette bunlarla ilgili eğitimler veriliyor. Tarımsal biyoteknoloji anlamında. Yine sağlık sektöründe işte pandemiyi henüz atlattık atlatamadık ikilemini yaşıyoruz.
Evet hocam. Evet.
Bu bağlamda çok net ortaya çıktı ki aşı, ilaç konusunda çok büyük sıkıntılarımız var.
Hepimizin, hepimizin değil mi hocam gündemine bir ana, bir anda oturdu.
Elbette ki aynen öyle. O yüzden bütün bu saydığımız öncelikli alanlarda bir program olması bizi hem çok mutlu ediyor hem de üstümüze aslında büyük bir sorumluluk yüklüyor.
Çalışmak mümkün. Eminim tez döneminde de böyle dinamik farklı konularda hocam çalışmak mümkün oluyor.
Elbette ki. Kesinlikle. Kesinlikle.
Tabii sizlerin önderliğinde, sizlerin desteğinde bu önemli.
Çok teşekkür ederim. Kesinlikle.
Tülay hocam yanılmıyorum değil mi? Burada da aslında aynı lisansta olduğu gibi yine o iletişim, o ilişki çok önemli. Çünkü özellikle tez yazacak olan öğrencileriniz için tezli yüksek lisans ve doktora tabii ki alanlarında hocam birebir iletişim, belki o birebir hani hoca öğrenci iletişimi çok önemli, çok kıymetli.
Tabii, tabii.
Destek çok önemli.
Tabii. Ee, Başkent Üniversitesi'nde benim hep gördüğüm o zaten. Ee, hocaların çoğu kapalı kapılar ardında değil, hep açık kapılarla oturuyorlar. Öğrencilerimiz lisansta olsun, yüksek lisans ya da doktora olsun bizlere çok rahat ulaşıyorlar. Ee, bir avantajımız da akşam saat altıdan sonra programlarımızın olması.
Bu çok kıymetli gerçekten.
Hocam da bahsetti.
Teorik eğitimlerin, evet.
Evet, e, yani çalışan arkadaşlarımız e, altı altı buçukta e, kampüsümüze çok rahat bir şekilde e, ulaşabiliyorlar.
Çalışan öğrencilerimiz
E, o saatlerde bizlerin de artık e, normal lisans öğrencilerimizi yolcu ettiğimiz için e, daha müsait oluyoruz. altıdan dokuza kadar, <laughs> bazen daha da gecikerek e, burada e, derslerimizi yapıyoruz. Bu bir avantaj. Tabii ki çok sayıda da öğrencimiz olmadığı için, yani beş, altı, sekiz, on en çok, e, kendi bölümüm için söylüyorum, ana bilim dalım için.
birebir çalışmak mümkün.
Birebir çalışmak çok mümkün.
Belki böylesi daha iyi hocam. Yani bir
Tabii tabii.
Değil mi?
sosyal bilimci olarak siz
<laughs> Tabii.
Tabii ki.
çok daha iyi biliyorsunuz.
Tabii teke tek ilişki.
Birebir konuşmak, tartışmak, konuları belirleyebilmek.
Evet, evet.
Mesela tez konularına kendileri karar veriyorlar mı hocam?
Her zaman.
Muhakkak sizin yönlendirmeleriniz çok önemli ama
Tabii. E, tabii kendileri karar veriyorlar, kendi karakterlerini, kendi e, keyif alanlarını. E, zaten bir konuda çalışabilmek için bazı koşullar var. Bir kere oraya hazır olmak var. Hazır bulunuşluk diyor eğitimciler. E, ilgi, merak, e, elinde yeterince desteğin ve literatürün olması.
çok önemli.
Biz bütün bunları öğrencimizle karşılıklı konuşarak zaten e, bir noktada e, onun ne yapmak istediğini anlayıp e, o şekilde destek veriyoruz.
Evet, eminim kolay değil çalışırken eğitim hayatına devam etmek ama büyük avantajları beraberinde getiriyor.
Tabii ki. Ama bizim gerçekten çok ilginç öğrencilerimiz oldu. Örneğin ünlü bir psikiyatrist bizden mezun oldu. Bir milletvekili bizden mezun oldu. İsimlerini söylemeyeceğim.
Çok renkliymiş
Yani me, lisans
Çok.
öğrencileriniz.
lisanstan çok yıllar sonra da
<laughs>
Tabii, tabii, tabii.
başvurulabiliyor. <laughs>
Ee, bir albayımız var şu anda doktora öğrenciliği yapan.
Bu programın kimliğine çok uyuyor hocam. Yani sosyoloji anabilim dalı olarak her kesime, evet evet çok çok güzel örnekler ama.
Herkese uyuyor sanki hocam. <laughs> Her kesime uyuyor gibi. Yani bir psikiyatrist dünyanın parasını kazanabilecek bir e, insan buraya gelip altıdan dokuza o en yoğun e, hasta baktığı saatlerde
Gelip burada eğitim alması. Eğitim alıyor.
Saatlerde
Bakabileceği saatlerde.
geldi. Evet, e, bizden
eğitimine devam ediyor.
Evet.
eğitimine devam etti.
Bu merak çok önemli tabii.
Merak çok önemli.
Değil mi hocam?
E, yani dediğim gibi bir e, emekli albayımız var.
İstek, merak.
E, çok değişik e, öğrencilerimiz var.
Farklı, farklı alanlarda.
Aslında onlar bizi de çok geliştiriyorlar.
Okan Hocam, var mı böyle örnekler sizde de? Tabii farklı lisans programlarından mezun olanlar da size başvuruyorlar. Belki yıllar geçtikten sonra ben yüksek lisansıma devam edeyim diyen belki öğrencileriniz de oluyordur.
Şu noktada yok ama e, tabii ki bu bir kısıt da değil biliyorsunuz.
Evet.
E, burada önemli olan konu tabii ki e, e, üniversitemizin en büyük avantajlarından bir tanesi de e, bu programların en azından hem bahar döneminde hem de güz döneminde açılıyor olması.
Evet.
Dolayısıyla e, öğrencilere ve biz, biz de bunları mümkün olduğu kadar hem sosyal medya kanallarıyla hem de işte üniversitemizin web sitesi, internet sitesi aracılığıyla da e, duyurmaya çalışıyoruz.
Duyuruyorsunuz değil mi? Buradan takip etsinler.
Evet, önemli.
Sizlerden birebir bilgi almak belki mümkün hocam.
Ee, tabii ki hatta bu konuda bu sene en azından Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün, hatta diğer enstitülerin de e, bildiğim kadarıyla ortak bir e, kararıyla başvurularımız bir Haziran'dan itibaren başladı. Geçen senelerde bu süre çok daha kısaydı.
Evet. Evet.
Ama bir Haziran'dan itibaren kayıtlarımız başladı. Zaten az önce hocamızın söylediği gibi bizim e, üniversitemizin kültüründe e, kapalı kapılar diye bir şey yok. E, bu zaten bunu hem öğrencilerde hem velilerde hem yüksek lisans öğrencileri de zaten hem biliyorlar hem de yaşıyorlar. Dolayısıyla birebir etkileşim ve iletişim bizim için gerçekten çok önemli.
Yaşıyorlar. Evet hocam.
Özellikle tez aşamasında e, çünkü ortaya bir yeni bir e, şey çıkması gerekiyor ve bunun da e, belirli düzeylerde olması gerekiyor ki evet katkı olması gerekiyor.
Tabii bilime bir katkı sağlanacak. Evet.
Doktora düzeyine geçecek o e, geçme başta olmak üzere.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Dolayısıyla e, bu akşam konusu da oldukça önemli aslında. Yani e, bir kısıt olarak değil, tam tersine bir avantaj olarak da e, değerlendiriliyor.
Bir avantaj. Muhakkak hocam. Muhakkak.
E, üniversitemizin zaten bu konuyla ilgili e, hassasiyeti çok yüksek noktada.
E, e, tabii yani çünkü sonuçta kampüs hayatı olduğu için de e, diğer kurumlardan öyle yani öğrenciler hatta yani işte kütüphaneleri kütüphaneyi kullanabiliyor.
Çalışanlar için büyük bir avantaj. Öğrenciliğe geri dönülmüş oluyor herhalde hocam. <laughs> Değil mi? Evet.
Kütüphanedeki kaynakları çok rahat kullanabiliyorlar.
İşte laboratuvarlar belki, değil mi?
Tabii. Tabii ki.
Sosyal alanlar muhakkak.
Yani e, kampüs hayatını yaşamak gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum.
Kampüs hayatına geri dönmek isteyenler için de bir avantaj. Bunu da altını çizmiş olduk.
Evet, evet.
Evet, her zaman yeni mezunlar gelmiyor zaten. Yani daha önce
Tabii tabii.
Değil mi hocam? Tabii ki.
mezun olmuş ama bu e, Okan
Evet, evet.
Yıllar sonra geri dönen, tabii ki, tabii ki.
Hocam'ın söylediği gibi ihtiyaç duyulduğu anda gelip müracaat
Evet.
Kendini güncellemek isteyen aslında herkes için
edebileceğiniz
Doğru.
açık programlar.
çok büyük bir tazeleme getiriyor.
Ee, evet hocam, biz de çok teşekkür ediyoruz. Bizlere zaman ayırdınız ve bu değerli bilgileri bizlerle paylaştınız.
Sağ olun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, Başkent'te Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan Teknoloji ve Bilgi Yönetimi Anabilim Dalı ve Sosyoloji Anabilim Dalı'yla Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Biyoteknoloji Anabilim Dalı hakkında değerli hocalarımızdan yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı enstitüler, farklı anabilim dallarıyla yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.